Dostlar selamünaleyküm. Bugün sizlerle beraber Discord patlatma botu Pahra Vol 1'i tanıtacağım size. Linke YouTube'dan erişebilirsiniz. Artı olarak da Discord kanalımıza gelerek eğer kuramazsanız yardımcı olabiliriz. İki tane video atacağım. Güzel bir etkileşim alırsam devam ederim. Eğer vaktim alamazsam da bir sik yapmam, burada kalırım. Arkadaşlar iki tane sunucum var. Buraya oraya taşıyorum. Buradaki her şey oraya yavaş yavaş gelecek. Yani burada gördükleriniz sizin şu anda gideceğiniz sunucuda olacak. Siz bu videoyu izlerken tahminimce oraya taşınmış olur. Yani sorunsuz bir şekilde kuramadığınız şeyleri orada görebilirsiniz. Yardımcı edebilecek admin tayfamız var. Adminler size yardımcı olur. Eğer onlar olmazsa bile bana DM üzerinden yazarsanız ben size yardımcı olurum. Geçelim isterseniz. Arkadaşlar size attığım linkten bu dosyayı indiriyorsunuz. Bunu RAR'dan çıkarıyorsunuz. RAR'dan çıkarmazsanız sadece RAR'ın içerisinde çalışır. RAR'ın içerisinde çalışabildiği için de herhangi bir şeye erişemez. Bunu masa üstüne atmanız lazım. Biraz rahatsızım, kusura bakmayın. Arkadaşlar botumuzun 4 çeşidi var. Patlatma yani nokta nuke. I timeout var. Timeout'ı zaten biliyorsunuzdur. Hakkında konuşmama gerek yok. Kick'i de biliyorsunuzdur. Ban. Dördünü de sorunsuz bir şekilde yapıyor. Ama genel olarak kullanılan zaten nokta nuke, patlatma botunda genel olarak ön planda olan şey nokta nuke oluyor. Arkadaşlar nokta nuke'yi nasıl kullanırız? Nasıl çalıştırırız bu botu? Arkadaşlar bot config'imizi açıyoruz. Bizden sadece Discord token istiyor. Ben siz biraz önce bir şey denedim ama olmadı. Şimdi sizlerle beraber en baştan çekiyorum. Arkadaşlar Discord Developer portalımızı açıyoruz. Rastgele bir tane bot oluşturuyoruz. Hemen ben de sizlerle beraber oluşturuyorum. Yapmam gerekenleri yapsanız başka bir şeye zaten gerek yok. Buradan indiriyorsunuz. Size attığım link tahminimce bu olacak. Burayı da sansürlerim tahminimce. Burada herhangi bir şey zaten yok. İsterseniz virüs totale de atabilirsiniz. Eğer kuramazsanız da gelin yardımcı olayım. Arkadaşlar buraya geliyoruz. Buradan ilk önce bota gelelim. Şu üçünü bir aktif ediyoruz. Ettikten sonra onaylanıyor. Tekrardan botumuzu bir kontrol edelim. Bota geliyoruz. Buradan Management admin değil de administrator. Burada zaten bot yok. Bunu seçiyoruz. Bundan sonra auto 2 tekrardan gelip bot Şunu seçin amına koyayım. Eptiş bilmem ne sikim sonra bunu seçin. Administrator. Sonra buraya geliyoruz. Bunu bir kopyalıyoruz. Bunu patlatmak istediğimiz bota, sunucuya bir atıyoruz. Yani bunu DM'den de atabilirsiniz, sorun yok. Burada patlatmak istediğiniz sunucuları seçebiliyorsunuz. Sunucumuz bota geliyor. Bota geldikten sonra ben deneme için orayı açmıştım. Arkadaşlar, bizden istediği şey ananı sikeyim köpek ya. Discord botumuzun token'ını istiyor. Token'ını buradan alıyoruz. Buradan da almıyoruz amına koyayım. Nereden alıyoruz? Buradan alıyoruz. Reset token diyoruz. Token'ımızı alıyoruz. Şifremize girip bot token'ımızı alabiliyoruz. Arkadaşlar, bunu token'ı yani bot config JSON'un içerisine atıyoruz. Sonra geliyoruz. Bu dışarı çıkardığımız dosyayı başlat.bat'ı açıyoruz. Burada çalıştığını bize dile getiriyor. Botumuz aktif. Birkaç tane ben sizlerle beraber oda açayım. Hani hızlısından siz de görün. Açamıyoruz amına koyayım. Çünkü bunları kapatmışım. Örnek veriyorum, böyle odalarımız var. Arkadaşlar, yapmamız gereken şeyler şunlar. Nokta nokta yaparsak sunucu saniyeler içerisinde gider. Her şey bize gelir. Ama botumuzda yönetici permi olması gerekiyor. Yani yönetici olduğunuz bir yerde bot ekleyebilmeniz gerekiyor. İkinci versiyonu size daha kısa ve daha odaklı, yani yetkiniz olmadan sunucu nasıl patlatırsınız diye o videoyu da çekerim. Eğer güzel bir etkileşim alırsam. Umarım alırım. Siz bu videoyu izlerken sunucumuz burası. Zaten Discord videonun altına da eklerim. Kusura bakmayın, biraz rahatsızım. Rahatsız olduğum için de güzel çekemedim. Güzel anlatamadım. Discord kanalımıza gelerek destek alabilirsiniz. Kuramazsanız veya herhangi bir sorun yaşarsanız. Biz botumuzu kapatalım. Arkadaşlar, bot uzun süre kullanırsanız tahminimce token'ı ban yer. Token'ı ban yediği için de tekrardan yeni bir token almanız gerekecek. Bunu da belirteyim. Hepinize iyi günler dilerim.